Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çarktan çıkan silah oyna challenge yapacağız. Videoya başlamadan önce şu YouTuber laflarını demeliyim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Ayrıca katıl butonumuz geldi, oradan beni destekleyebilirsiniz isterseniz. Şimdi challenge'ımızın amacı her round bir çark çevireceğim ve o çarktan çıkan silahı oynayacağım arkadaşlar. Yani bir tane deneme yapalım hemen. Çarkı çevire bastım. Şimdi buradan çıkan silah diyelim. Ne olacak bakalım hemen. Azıcık hızlı çevirir misin? Aa. Spectre geldi arkadaşlar. İkinci roundda diyelim ki Spectre oynayacağım. Bu tarz kazanmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi videoya geçelim. Videoya kısa bir ara veriyorum. Kanala abi masa üçü on T L uzat katıl üyeliğiyle katılan Ivanka ve Recep Uzuner'e teşekkür ediyorum. İkisi de severek takip ettiğim YouTuber'lar. İsterseniz bakabilirsiniz. Neyse hadi videoya geçelim. Evet, challenge'ımıza başlayalım arkadaşlar.
Gir.
İlk round'dan silah alamayacağım için ghost'umu çektim.
Yusuf'ta mı alacaksın amına? Ya dur s-
A var.
Tamam bro. Gel şey, ay Jack gel kanka.
A'da bir kişiyi düşürdük. Güzel.
Jack gel. Göster.
Yok mu şöyle yapmamız? Üste üste. Bir canı var, bir canı.
Öldünüz kanka.
Aa, rastgele öldüm ya.
Helal.
Neyse güzel. İkinci round için hemen silahımızı
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
çekelim. Çarkı çevir dedim. İkinci roundda bakalım ne alacağız. Ne geldi abi? Shorty gelmesin. Aa, klasik mi? Abi ikinci roundda da klasikte oynayacağız. Ay. Klasik de gelmez ya. Ben klasikte ne yapacağım? Eli aldık, klasik çekiyorum. Böyle bir şey yok. Bari şuradan rushlayayım da.
Bak at bir yere ama.
Şuradan rushlayayım da belki adam falan vardır. B B diyor adam. Dur dur. Geldim kardeşim. Tamam, vursam mı adamları?
Nice. Pro.
Çok iyisin. Abi klasikte adam aldım, dur dur. Neye patladı lan o?
Nice.
Yerden silah almak bu arada yasak arkadaşlar. Kesinlikle alamam.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Orada bir kişi daha vardı. Helal size be. Helal.
Helal oğlum.
Hemen diğer round için silahımızı çekiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Abi hızlı, biraz hızlı. Ne geldi? Hadi si Şerif. Şerif mi? Tamam, Şerif. Şerifimizi çektik. Bakalım Şerif'le ne yapabileceğiz. Abi Şerif'le ne yapabilirim ki ya? A'da düşmanlar var dedi. Şöyle hızlıca bir atıp kaçmamız yok mu? Şuraya bir tek atsak. O adamı aldım. Gelsene bir kanka. Şurada adam var.
Bir düşman kaldı.
Sonuncusu sağda, burada. Ah be, vuramadım. Bizimkiler onu hakladı. Güzel güzel. Taşınıyoruz bugün de. Hemen diğer rounda çekiyorum. Ay çok heyecanlı bir şey oluyor bu ya. <laughs> Çekelim bakalım ne gelecek. Yok artık, Frenzy ne ya? Normal bir silah versene. Abi Frenzy'mi aldım. Bu sefer de Frenzy ile oynayacağız. <laughs> Silah çekemedim ya.
Mid'deki adamı vurduk, güzel. Ultimiz geldi. Ultimizle kill alabiliriz aslında. Canım az ama. Dur dur, ben başaracağım bunu. Şöyle bir şey atmam yok mu? Şöyle bir Q atsam.
Bir düşman kaldı.
Nerede kanka? Adam yok aga. Şöyle. Şöyle çıkmamız yok mu? Ya. <laughs> Frenzy'nin mermileri düz gitmiyor ki ya. Ben de sıkamadım. Neyse, güzel ilerliyoruz hadi. Diğer round'u çekiyorum. Şuradan güzel bir vandal falan ver de böyle gözümüz gönlümüz açılsın ya. Şöyle beşte beş atalım. Ne verdi? Phantom verme. Phantom, Phantom'ı hiç sevmiyorum ben ya. Hemen Phantom'ı aldık arkadaşlar. Phantom kullanamıyorum. Ya Phantom yerine Stinger bile verse razıydım ya. Mid'de bakayım kimler var. Kimsecikler yok şu anda. A tarafında adam. Aa, adam var. Tamam, rastgele vurdum ikincisini bu arada. Şöyle bir E atsak. Ben şuradan bir çıksam kanka. Dur bakayım kimler var diye.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Hadi dörtte dört. Gördüm seni. Gördüm seni. Üste çıkıyorsun. Neredesin? Ya şansa bak. Yine şansa vurdu beni ya. Güzel güzel. üç kill aldık en azından.
Lafın gelişi çünkü öndeyim.
Hemen diğer round'a bir tane daha çekiyorum. Hadi şuradan güzel bir şey. Operatör, Vandal, Odin bile olur bak. Hadi oğlum. Vandal işte budur be. Vandal tamam. Hemen Vandal'ımızı çektik. Yine üçlü üç alalım. Şu midden açılacağım. Ultimizi açsak mı? Açacağım açacağım bir dakika. Ah be abi, çok rastgele ölüyorum ya. Vandal geldi, başaramadık. Keşke ulti açsaydım. Ölmüşken diğer round için bir silah daha çekiyorum. Bakalım ne gelecek. Şerif mi? O da iyi, o da iyi, tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anladınız, bizimkiler maçı güzel taşıyor. Bakayım kaç kill almışız? yedi kill almışız. Aa, biz de iki kill almışız. Ultimi acımadan açacağım. Şuradan bir kill, iki kill artık ne alabilirsek alacağız. Abi bir şuradan bir görüş alsam. Kim var?
Çekilin yolumdan.
A'da düşmanlar var. Okey, okey. Karşı Raze ultisini açtı. Abi şurada bekleyen biri var.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ah, atamadım bu arada şeyi. Nereye gitti? Atamadım. Atamadım. Ya failladık. Ultiyi failladım. Adam nerede? Adamlar kuruyor. Çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Şöyle bir atsam bunu. Abi sen şaka mısın ya?
Ya <laughs> trollendik biraz. Cidden bu şekilde yapmaya çalışmak çok zormuş. Bu challenge çok zor cidden ya. Marshall ne? Marshall ne ya? Ya abi Marshall ne ya? Neyse artık. Alacağız bir şeyler Marshall'la da. Şöyle E mi atsam şuraya? Gelmeseler. A'dalar. A'ya bir uğrayalım. Selamlar gençler. Nasılsınız?
Bomba dostum yolda.
Şu omunu haklayabilir miyiz? Abi. Abi vuramadım. <laughs> Ya Marshall çok kötü ya. Bu haritada çok kötü. Normalde Marshall ben kullanırım. Ama bu haritada hiç sevmiyorum Marshall'ı. Çok zor bir challenge olduğunu demiş miydim? Zorlanıyorum şu anda. Shorty mi? Ay yeter artık ama. Maçı kazanamayacağız. Ya Sage ne yapıyorsun sen? Psikopat herif. Böyle bir koşsam buradan. Ya anne anlamak istiyorum. Abi ben bu challenge'ı hiç sevmedim. Kim önerdi bunu ya? <laughs> Çok zor bu challenge. Bıktım artık Frenzy'den. Gelmesin şu ya. Aa bıktım. Abi dokuz K param var neredeyse. Frenzy oynuyorum. <laughs> Şaka gibi. İşin garip kısmı sekiz killim var. Aa. Normalde az ama. Adamları buradan haklamaya çalışıyorum. Öyle bir vuruş yok şu an. Bak. Öyle bir vuruş yok kardeşim. A P ile koşarak headshot atmak ne ya? Sanırım oyundan nefret etmeye başladım. Ben sadece neden Vandal oynadığımı anladım. Ne geldi? Aa, Vandal! Sizin içinizden geçeceğim oğlum, bekleyin.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
O zaman parti başlasın. Hadi bakalım. Neler olacak? B'ye gidiyorum demeyin bana. Ağlarım. Sen... A bomba bende. Güzel.
Spike A'da düştü.
Ya abi şaka mısınız siz? Abi bunlar ne kanser oynuyor. Dört kişi o üst tarafta bekliyor. Sadece bekliyor. Kimse göstermemiş. Artık ne olacaksa olsun. Abi üçüncü round'dan da Ghost oynamam ya. Abi üçüncü round'dan da Ghost gelmez ya. Bıktım. Kalkan bile alamadım ya. Şunu alabilir miyim ben? Teşekkür ederim. Biraz bozacağım challenge'ı ama cidden tilt oldum. Kazanmak istiyorum.
Dolduruyorum.
Ölsene lan. Heh, güzel. Seni bir baitleyelim. Buradan daha çıkmam ben. Dur bekle.
Bir düşman kaldı.
Aim'i atamadım. Aa, inşallah alırlar round'u. Çok güzel. Bakalım ne gelecek. Çevir, hızlı çevir. Hadi oğlum. Geliyor, ne geliyor? Operatör mü? Operatör alamam. Operatör alamam. Param varsa alırım. Param varmış. Allah. Operatör aldık. Hadi bakayım. Yok mu şuradan bir operatör pikimiz?
Çekilin yolumdan.
Helal lan sana. Helal oğlum. Güzel vurdu ha çocuk. Şuraya şöyle atsam.
B'de düşmanlar var.
B'de düşmanlar var. Okey.
Burası.
Yalnız önden ben gitmem. Orada olduğunu biliyorum. Gördüm haritadan kankam. Sarıda bir adam olabilir mi?
Bir düşman kaldı.
Güzel. Adam görmedik yalnız. Adam orada. Aa dur gördüm. Nasıl vuramadım ya? Onu ben vuracağım. Kaşındım biraz. Gel lan buraya. Ah vuramadım. Operatör aldık. Kiralamadık operatörle. O zaman oynamaya devam edelim. Bir Arthur ölürsek artık çarkı bir daha çeviririz.
Orada.
Lan vurdum. Ölmedi adam. Şaka gibi oyun ya cidden.
Burası. Dolduruyorum.
Şaka gibi oyun bu ya.
Bomba dostum yolda.
Burada adam var mı? Yok. Lan ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Hep bana rastlıyor bunlar.
Dolduruyorum.
Operatörü yine kiralamadık biz.
Senin için.
Görüş sağlıyorum.
Kanka sen nasıl bir oynayış tarzın var? Abi spreyi niye kesmiyor bu adam? Kazandık hadi kazandık okey. Böyle bir challenge lanet olsun ya. Çevirdim çarkı. Şuradan bir vandal ver de neşelenelim. Ne geldi Allah aşkına? Şerif ne ya? Yeter ya. Abi kaç K param var, şerif oynuyorum. Sinirlendim. Dur. Ulti açacağım.
Çekilin yolumdan. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bunu vur lan. Heh, helal olsun. Ben şöyle atlayacağım abi. Şunu bir alacağım. Şerif de oynayacaktık değil mi ama ya?
Bir düşman kaldı.
Şerif oynayalım. Hadi haksızlık olmasın.
Spike'ı
Abi son roundlarda neden adam göremiyorum? Şurada adam var da. Nerede işte? Kesin yine bana ölmemek için bir yerlere saklan diyecektim. Adamı gördük burada. Ya sen şakasın. Ne? Bu ne? Bu, bu ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bekliyorum. Nerede lan? Ne yapıyorsun kanka ya? Çöz artık çözeceksen Allah'ım ya. Adam gördük ve vurduk yeah.
Son sayı.
Artık çarka çevirmek istemiyorum. Alt tap alt tap at at. Canım sıkıldı. <laughs> Elimdeki silahla oynayacağım. Sanırım yavaştan da challenge'ımızın sonuna geliyoruz. Cidden çok zor bir challenge'mış. Yani oyun olarak motiveniz düşüyor. Sürekli alt tap atıyorsunuz. E, farklı farklı silahlar oynuyorsunuz. Çok zor.
Çanta yolda.
Şöyle girmem yok mu?
Çanta yolda.
Ah. Üste atlayamadım ya. O kötü oldu.
Orada.
Şurada bir adam var. Okey. Şöyle atalım. Gelsene kanka.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum. Orada.
Evinde hala adam var. Bunu kırsaydınız.
Bir düşman kaldı.
Bir kişi daha var evinde. altı mermim var. Nerede o adam? Oradaymış. Tamam. Bu arada bombayı da geride bırakmışız ha. <laughs> Gayet güzel aksiyonlu bir challenge'tı. Fazla kill alamadım. Bu challenge öneren arkadaşa buradan selamımı iletiyorum. <laughs> Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz değişik challenge fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Görüşürüz. Bay bay. Ben niye sallanıyorum sürekli ya? <laughs> Allah'ım yarabbim.